Değerli basın mensupları, bugün yine sizlerle önemli bir konuda bir aradayız. Bundan yaklaşık beş altı ay önce Erzincan'da göreve başladığımızda bizim dikkatimizi çeken hususların başında bu trafik konusu ve trafik kuralları ve meydana gelen trafik kazaları. Bu yaşadığımız trafik kazaları bütün Erzincanlıların ve bizlerin gerçekten derin bir üzüntüye ve acıya boğuyor. En son biliyorsunuz yine bir e, genç çiftimizi kaybettik. Hepimiz üzüldük. E, baktığınız zaman bu trafik kazalarının büyük bir oranı, yaklaşık üçte bir, yüzde otuz beşe yakın bir oranı trafik kazalarının tamamıyla e, kural ihlallerinden kaynaklandığını görüyoruz. Biraz önce de sizlerle sohbette paylaştım. Biz bakanlıktayken en çok üzerinde durduğumuz konulardan bir tanesi e, trafik e, konusuydu. Yani burada istediğimiz e, kaza oranı ve e, can ve mal kaybını minimumlara indirme yönünde çok ciddi bakanlığın da bizlerin de gayreti var. Biz de bize gelen bu şikayetleri bir değerlendirdik. Gerçekten e, şehirdeki, şehir içindeki meskun mahallelerdeki hız limitleri ihtiyaca cevap veren hız limitleri mi? Yoksa e, bizim idarece tek taraflı olarak belirlediğimiz hız limitleri mi? Geçmiş bir e, bu senenin başında yine bir düzenleme yapılmış. Bunları değerlendirdiğimizde emniyetten ve jandarmadan arkadaşlarımız tekrar meskun mahalledeki bu hız limitlerini ihtiyaca göre nasıl revize edebiliriz? Hem e, bu özellikle bizim amacımız burada kural ihlallerini önlemek, kazaları önlemek ve trafik akışkanlığını normal bir şekilde seyretmesini sağlamak. Bu üç kriterden hareketle arkadaşlarımız bir çalışma yaptılar. Yani amacımız kimseye ceza vermek değil. O nedenle hız limitlerinin yeniden meskun mahallelerde düzenlenmesi gereği ortaya çıktı. Ee, bu ihtiyaçtan hareketle ben hangi mahallelerimizde hız limitleri nedir? Bunda bir opsiyon var mıdır? Ve bundan sonraki uygulamamız ne olacak? Onları sizinle paylaşayım. Ergenekon Mahallesi, bunlar bu saydığım hız limitleri genelde elli kilometre ile, şu an mevcutta elli kilometre olarak uyguluyoruz. elli beşi geçtikten sonra da bir ceza uygulamasına gidiliyor. Ama trafiğin normal akışkanlığına baktığınız zaman bu hız limitlerinin biraz daha artırılmasında fayda gördük. Ergenekon Mahallesi elli kilometreyken altmış kilometreye çıkardık yeni hız limiti. Bahçesaray Caddesi yine elli iken altmışa çıkardık. Milli Egemenlik Bulvarı altmış, Adnan Menderes Caddesi altmış, Terzi Baba Caddesi altmış, Kırklar Caddesi altmış, Kavak Yolu, Toki Yolu yetmiş kilometre. Önceden elli kilometreydi, şimdi yetmişe çıkardık. yetmiş beşinci Yıl Bulvarı yetmiş, elliden yetmişe çıkardık. Çağlayan Yolu elli kilometreden yetmişe, Halitpaşa Caddesi elli kilometreyken yine yetmiş kilometreye, Işıkpınar ki en çok cezaların olduğu, zaman zaman kazaların olduğu bir yer. Burada da elli kilometreden yetmiş kilometreye çıkardık. Şimdi buradaki e, yeni hız limitlerini ilgili kurumlarımız, başta Erzincan Belediyesi olmak üzere gerekli işaretlemeleri yaptıktan sonra, bu işaret, işaretlemeler tamamlandıktan sonra Radar sistemimizi tekrar ilin geneline yayacak şekilde bu hız limitleri uygulanmış olacak. Yani bugün şu an hız limitlerini açıkladık ama yarın bu şekilde hemen yarın yeni hız limitlerine göre uygulama yapmayacağız. Önce işaretlemeler tamamlanmış olacak. İşaretlemeler bittikten sonra tekrar yine belki bir basın toplantısıyla ya da emniyetimiz bunu duyuracak. İnşallah bundan sonra hem ilin genelinde bir trafik akışkanlığını sağlarız hem de e, uygulayacağımız yeni radar sistemiyle, şimdi ilin birçok yerinde radarımız yok biliyorsunuz. Bu hız limitlerimizi yeterince artırdık. Buna yüzde on opsiyonda koyarsanız oldukça ihtiyacı karşılayan bir hız limiti. Dolayısıyla artık radarla daha fazla ilin genelinde bir denetim yapmış olacağız. Bu yeni hız limitlerinin Erzincan'a, e, sürücülere hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.